Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde on ikinci sınıf özdeşlikler ve çarpanlar ayırma konusunu işleyeceğiz. İki küp toplamı farkı özdeşliği. Arkadaşlar geçen derslerimizde a küp artı b küp, a küp eksi b küpün nasıl bulunacağını görmüştük. Neydi? A artı b'nin kübü eksi üç a b çarpı a artı b, a eksi b'nin kübü artı üç a b çarpı a eksi b'ydi. Şimdi gençler burada ise diğer başka bir ifadeyi göreceğiz. O ifademiz de şu. İstersek a küp artı b kübü a artı b çarpı a kare eksi a b artı b kare diye yazabiliriz. İstersek de a, a küp eksi b kübü a eksi b çarpı a kare artı b kare diye yazabiliriz. Peki soru tiplerinde neden, nerede, ne kullanacağız? Gençler a artı b'nin kübü eksi üç a b a artı b ile a küp artı b küpün açılımında a eksi b'nin kübü üç a b çarpı a eksi b'yi a küp eksi b küpün açılımlarında değer bulmalarda, yani sonucu kaçtır tarzı ifadelerde kullanacağız. Buna dikkat. Değer bulma sorularında bu formülü kullanacağız. A artı b çarpı a kare eksi a b artı b kare, a eksi b a kare artı a b artı b kare, yani diğer iki açılımları ise gençler sadeleştirme sorularında. Sadeleştirme sorularında açılım yapmak istersek bu ikisini kullanarak açacağız. Bu da size ön bir bilgi olsun. X küp artı sekiz y küpü açıyoruz. Dikkat edin, x'in kübü iki y'nin kübü. O zaman x artı iki y diye açacağım. X kare birincinin karesi, iki y'nin karesi dört y kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki x y. Gençler burası artı ise iki x y'nin önü eksi olacak. yirmi yedi a küp b küp üç a'nın kübü b'nin kübü. O zaman üç a eksi b diye açtım. Birincinin kübü dokuz a kare, b'nin karesi, pardon birincinin kübü dedim. Birincinin karesi dokuz a kare, ikincinin karesi b kare artı dikkat. İkisini çarptım. üç a b, burası eksi olduğu için burası artı üç a b'dir diyeceğim. X küp artı bir diyeyim. Bir herkesin kuvvetine ayak uydurabiliyor gençler. O zaman x artı bir diye açtım. Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi artı bir. Birinci ile ikinciyi çarptım. X, fakat dikkat burası artı olduğu için burası eksi olacak. X küp eksi sekiz, sekiz ikinin kübü arkadaşlar. X eksi iki diye açtım. Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi artı dört, ikisini çarptım. iki x, burası eksi olduğu için iki x'in önü artı olacak.
sekiz x küp artı yirmi yedi y küp var arkadaşlar. O da iki x artı üç y'dir tabanları dikkat ederseniz. Birincinin karesi dört x kare, ikincinin karesi dokuz y kare, birinci ile ikinciyi çarptım. altı x y. Dikkat edin burası artı olduğu için bunun önü eksi olacak. A küp artı B küpü yirmi altı, A kare eksi A B artı B kare on üç olarak vermiş. A artı B'yi soruyor. O zaman dikkat edin gençler, değer bulma sorusu olduğu çok bariz belli. A küp artı B küpün açılımını yapacağım. A artı B çarpı A kare eksi A B artı B karedir. Zaten bize burayı yirmi altı vermiş. Burayı da gençler on üç vermiş. Çarpım buradan yirmi altı gelebilmesi için A artı B'nin iki olması gerekiyor. A üzeri altı yedi yüz eksi yedi yüz yirmi dokuz ifadesinin çarpanlarından biri kimdir diye vermiş. Gençler sayı büyük olabilir. Dikkat edin. Düşünelim kimin karesi kübü olabilir. Ee, A üzeri altıyı A kübün karesi diye yazalım. yedi yüz yirmi dokuz da gençler yirmi yedinin karesidir. İki kare farkı uygulayacağım o zaman. A küp eksi yirmi yedi, A küp artı yirmi yedi çarpım şeklinde. Ne yapacağım çarpanlarından birini bulmak için parçalayacağım arkadaşlar. Açıyorum. yirmi yedi üçün küpü unutmayın. A eksi üç diye açtım. A kare artı üç A artı dokuzdur. Burayı da açıyorum. A artı üç taban. Dikkat. A kare bu sefer artı olduğu için eksi üç A artı dokuzdur. Çarpanlarından biri değildir soruyor. Dikkat ederseniz hiçbirinde A kare artı üç A artı üç gelmedi. A'yı vermiş, B'yi vermiş, A çarpı B'yi soruyor. Arkadaşlar dikkat edin, küplü ifadeler gördüğünüzde lütfen tedirgin olmayın. Yan yana getirin çarpın bu ifadeleri. Küp kök beş eksi küp kök üç ile B'yi çarpıyorum. Küp kök yirmi beş, küp kök on beş, küp kök dokuz. Dikkat ederseniz içeride birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı var. Arada ne var? Artı var. E bu o zaman küp açılımıdır gençler. Kimin kübü? Dikkat edin burası artı burası eksi ise x küp eksi y küpün açılımı demektir. Ne yapacağım o zaman? Diyeceğim ki küp kök beşin kübünü alacağım. Küp kök üçün kübünü alacağım ve farkını alacağım. Küpler birbirini götürür kök dereceleriyle dikkat edin. beş eksi üçten cevap kimdir? ikidir derim.
Pascal üçgeni. Pascal üçgeni dikkat edeceğim ifade şudur arkadaşlar. Pascal üçgeni o küplü dördüncü dereceden ifadelerin katsayılarını verir. Dikkat edin bakın açılımda bir, üç, üç, bir. Yani dikkat edin üçüncü dereceden bir ifade olduğunu verir. Üçün, üçüncü dereceden bir kuvvet olduğunu verir. Mesela a eksi b dördü bir, dört, altı, dört, bir. Siz bunu gördüğünüzde a eksi b'nin tepesi dörttür diyeceksiniz. Pascal üçgeniniz çoğumuz bilir. Her zaman bir, bir, bir şeklinde yazarız. Her zaman en başa bir, en sona bir yaparız. biri yazdım, topladım iki, sona bir yazdım, bitti. biri yazdım, bir ile ikiyi topladım üç, iki ile biri topladım üç, biri yazdım, bitti. Başa biri yazdım, toplayarak gidiyorum. bir, üç, dört, üç, üç, altı, üç, bir, dört. En son biri yazdım, bitti. Başa bir yazdım, bir, dört, beş, dört, altı, on, altı, dört, on, dört, bir, beş ve sona bir yazdım, bitti şeklinde Pascal üçgeni ne yaparız? Yazarız. Peki nasıl karşılaşacağız? Bu tip sorularda testlerde karşılaşacağız. X'in doksan iki, Y'nin de seksen dokuz olduğunu söylüyor. Bu işlemin sonucu kaçtır? Dikkat edin arkadaşlar, Pascal üçgenin katsayıları bir, dört, altı, dört, bir şeklinde. O zaman burada X var, en baş X, en son Y, X ve Y'nin dördüncü kuvveti var. Peki işarete bakacağız. Artı eksi artı eksi şeklinde gittiği için eksidir. O zaman bu x eksi y'nin dördüncü kuvvetinin açılımıdır. X gördüğüm yere doksan iki, y gördüğüm yere seksen dokuz yazıp dördüncü kuvvetini alacağım. Bu da bize seksen bir getirecek. A'nın dokuz yüz doksan dokuz olduğunu söylüyor. Bu ifadenin işlemini istiyor. Arkadaşlar dikkat edin. Burada da x vermemiş de tabana a artı iki vermiş. Hemen şöyle bir katsayılarına bakıyorum. bir, beş, on, on, beş, bir şeklinde. O zaman şunu diyeceğim. Bu ifade bir, bir sayının beşinci kuvvetidir. Son terim bir, dikkat ederseniz. İlk terim a artı iki. Artı eksi artı eksi gittiği için arada eksi ifade var. Yani siz bu ifadeyi düzenlediğiniz zaman a artı birin beşinci kuvvetinin açılımı olmuş oluyor. A gördüğüm yere dokuz yüz doksan dokuz yazdığımda binin beşinci kuvveti oluyor. binin onun kübü olduğunu biliyoruz. Üstünün üstünden sayı bize on üzeri on beş gelir diyoruz. Üç terimli ifadelerde çarpanlara ayırma yapacağız gençler. Dikkat ederseniz burada e, x kare artı bx artı c şekliyle başlayacağız ilk önce. Yaparken, açılım yaparken dikkat, sabit sayıyı çarpanlarına ayırıyoruz. Çarpımı elde ettiğimiz sayıya.
X kareyi de x x şeklinde ayırıyoruz. Çapraz çarpımlarını ortayı vermişse doğru bulmuştur, bulmuşuzdur diyoruz ve karşılıklı toplamları şeklinde yazıp çarpıyoruz. X kare artı bx artı c'yi bu şekilde ayırıyoruz. Hemen örneklerine bakalım. Burayı x'e x diye ayırdım. yirmi üçü bulabilmek için yirmiye üç diye yazdım. Çarpımı altmış. Çapraz çarpımın toplamı da dikkat edin yirmi x üç x daha yirmi üç x'i verdi. O zaman bunu x artı yirmi x artı üç diye karşılıklı toplamlarını yazıp çarpabiliriz. X kare eksi beş x eksi altı var dikkat ederseniz. X'e x diye ayırdım. altıya bir diye ayırdım. Tabii ki de deneyeceğiz. altıya bir olmazsa üçe iki şeklinde olur diye deneyeceğiz. Bunları deneyerek bulmamız gerekiyor. altı x'ten bir x çıktı, beş x kaldı ama eksi olabilmesi için büyüğünün önü eksi, küçüğünün önü artı olması lazım. Şimdi bakalım çarpım eksi altıyı verdi mi? Evet. Eksi altı x, x daha eksi beş x yaptı mı? Evet. O zaman bu ifade x eksi altı ve x artı birin çarpımından oluşmuştur diyeceğiz. Geldim buraya x'e x diye ayırdım. altıyı üçe iki diye ayırdım. Burası artı burası eksi olduğu için ikisi de eksi olmak zorunda. Eksi üç x eksi iki x daha eksi beş x yaptı. O zaman bu ifade x eksi üç ve x eksi ikinin çarpımından oluşmuştur derim. Ax kare artı bx artı c formatındaki ifadeler. Dikkat ederseniz bu sefer x karenin katsayısında a var. O yüzden onu da ne yapmak zorundayız? Aynı mantıkla parçalamak zorundayız. Örneğe bakalım hemen. üç x kare eksi x eksi biri vermiş. Bunu üç x'e x diye ayırdım. bire bir dedim. üç x'ten bir x çıktı. iki x kaldı ama eksi olabilmesi için eksi üç x olması lazım. Demek ki bu ifadenin önü eksi, burası artı olacak. Düzenlediğimde üç x artı bir ve x eksi birin çarpımından oluşmuştur diyeceğim. Geldim diğerine. altı x kare eksi on üç x eksi beşim var. altı x'e x diye de ilk önce ayırabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben bu sefer mesela üç x'e iki x diye ayırıyorum. beşi parçalayacağım. beşe bir diye parçalıyorum. bire beş dedim. Dikkat edin, on beş x'ten iki x çıkarsa on üç x yapar. Eksi olabilmesi için beşin önü eksi, birin önü artı olacak. Sağladı mı ortayı? Sağladı. O zaman üç x artı bir ve iki x eksi beşin çarpımından oluşmuştur diyeceğiz. X kare eksi mx eksi otuz altı ifadesinin çarpanlarından birinin x artı dört olduğunu söylüyor. M kaçtır diye soruyor. Hemen şunu yapalım. Çarpanlarından biri x artı dört ise x'e dört şeklinde ayırdım. O zaman burası x'e dokuz olacak. Yalnız artı dört ise eksi dokuz olacak. Çapraz çarpımın toplamı eksi beş x'i vermek zorunda. Eksi mx eksi beş x'e eşit olduğuna göre m bize buradan beş gelir diyeceğiz.
Bazı ifadelerde ki bu soruda çarpanlara ayıramadığımız için ifade ekleyeceğiz. Peki bunu neye göre yapacağız arkadaşlar? Çarpan ekleyeceğiz. Tam kareye dönüştürmenizi istiyoruz sorularda. Bu terim ekleyip çıkarma metoduyla yapılan çarpanlara ayırmada ifadeyi tam kare mantığına dönüştürün. Mesela x üzeri dördü x kare, x kare diye ayırsam. otuz altıyı da altı altı diye ayırsam. Keşke diyorum elimde on iki x kare olsaydı. İşte biz bunun için arkadaşlar kendimiz terim ekleyebiliyoruz. Yani biz buraya x kare ekleyebiliyoruz. Eklerken çıkartalım ki ifade ne olmasın? Bozulmasın. Şimdi istediğim oldu. X üzeri dört artı on iki x kare artı otuz altı oldu. Eksi x kare tabii ki de dışarıda. X kareye x kare, altıya altı tam kareye dönüştürdüm. Yani elimde x kare artı altıdan iki tane var ve dışarıda eksi x kare var. Çarpanlarından birini soruyor. Dikkat ederseniz tam kare açılımı. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi aynen yaz. Birinci her zaman aynen yazılıyor. İkincinin eksilisini alınıyor. Şıklarda hangisi var arkadaşlar? X kare artı x artı altı var deriz. Hep bu tip sorularda sizden ricam tam kare mantığına dönüştürmeye çalışın. Buradayım. dokuz tane a üzeri dört var. Eksi on beş a kare var. Artı bir var. Tam kareye dönüştürebilmem için bunu üç a kare üç a kare diye ayırırım. İki eleman da aynı olacak. bire bir diye ayırırım. Ortanın eksi altı a kare olmasını isterim. Yani normalde altı, altı a kare, eksi de yapabildiğim için eksi altı a kare olmasını isterim. O zaman bu sefer ekleme yapmayacağız arkadaşlar. dokuz a üzeri dört eksi altı a kare artı bir diyeceğim. Parçalayacağım. Eksi dokuz a kareyi on beş a karenin eksi dokuz a karesini dışarı yazacağım. Düzenlediğimde üç a kare üç a kare bire bir, ikisi de eksi. Elimde üç a kare eksi birin karesi var ve dikkat eksi üç a'nın karesi var. İki kare farkına dönüştü. Bir eksili yazacağım. üç a kare eksi bir eksi üç a. Bir de artılı yazacağım. üç a kare eksi bir artı üç a. Şıklarda hangisi var arkadaşlar? C şıkkı vardır diyeceğiz. Açamadığımız sorularda değişken değiştirme uygulayabiliriz. Mesela diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu ifadenin çarpanlarından biri değildir? Şimdi dikkat edin, x küp var, x üzeri altı var. X küpe a dersem eğer karesinden altı olduğuna göre burası a kare eksi on dokuz a eksi iki yüz on altı olur. Soru çözümlerini kolay sağlıyor, kolaylık sağlıyor değişken değiştirme metoduyla.
Parçalıyorum. A'ya A, yirmi yediye sekiz. Peki bunu göremeyen ne yapacak? iki yüz on altıyı parçalayacak arkadaşlar. ikiye böldüm yüz sekiz, ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi. Dikkat edin, yirmi yedi sekiz farkını aldığında on dokuz verdiğine göre yirmi yediye sekiz diye ayırdım. Eksi on dokuz a gelebilmesi için eksi yirmi yediye artı sekiz olması lazım. O zaman çarpanım a eksi yirmi yedi ile a artı sekizdir diyeceğim. Şimdi kime a dediysem gidip yerine yazıyorum. X küp eksi yirmi yedi, x küp artı sekiz diyorum ve çarpanları ayırma yapıyorum. X eksi üç, x kare artı üç x artı dokuz, x artı iki, x kare artı iki x artı dört. Şıklarda hangisi yoktur arkadaşlar? Pardon, x kare artı iki x. X kare eksi iki x, burası artı olduğu için burası eksi. Şıklarda hangisi yok arkadaşlar? X kare eksi üç x artı dokuz yoktur deriz. dokuz tane x artı y'nin karesini vermiş. Eksi dört x eksi dört y eksi beş ifadesinin çarpanlarından birini soruyor. Gençler ilk önce bilinmeyeni, yani bir ifadeyi değişken değiştirmek yerine ilk önce parantez alalım. Eksi dört parantezinde x artı y var, eksi beş var. Ben burada x artı y'ye a dersem dokuz a kare eksi dört a eksi beş olur. Şimdi çarpanları ayırıyorum. dokuz a'ya a, beşe eksi bir, çapraz çarpımların toplamı eksi dört a'yı verdi mi? Verdi. O zaman bu ifade dokuz a eksi beş, pardon dokuz a artı beş ve a eksi birin çarpımından oluşmuştur. Şimdi kime a dediysem gidip yerine yazıyoruz. dokuzla çarpıyorum ilk önce, dikkat edin. dokuz x artı dokuz y artı beş bir terimim. X artı y eksi bir de bir terimim. Şıklarda hangisi vardır arkadaşlar? X artı y eksi bir vardır derim. Gene değişken değiştirme uygulayacağım. Ortak kim? X kare eksi x. X kare eksi x'e a diyorum arkadaşlar. A kare eksi on sekiz a artı yetmiş iki var. A'ya a diye ayırdım. yetmiş ikiyi sekize dokuz diye ayırsam on sekiz yapmaz. O yüzden on ikiye altı diye ayırdım. İkisi de ne olmak zorunda? Eksi olsun ki çarpımı yetmiş ikiyi verirken çapraz çarpımlarının toplamı eksi on sekiz a'yı versin. O zaman çarpanlar a eksi on iki ve a eksi altıdır. Kime a dediysem gidip yerine yazıyorum. X kare eksi x eksi on iki. X kare eksi x eksi altı. Çarpanları ayırıyorum arkadaşlar. X'e x dörde üç, eksi dörde artı üç, x'e x üçe iki, eksi üçe artı iki. Yani bu ifade x eksi dört ve x artı üçün çarpımından oluşuyor. Bu ifade x eksi üç ve x artı ikinin çarpımından oluşuyor. Cevaplarda kim yok arkadaşlar bizim için çarpanlarından biri kimdir? Kim değildir? X artı dört değildir. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.